Sizlerle bir anımı paylaşmak istiyorum. Gerçekten hayat anılardan ibaret. Güzel anılar biriktirmek her zaman çok iyi ama her zaman güzel anılar yaşamayabiliyoruz. Kötü anılarımız da olabiliyor. Tabii bu kötü anılarımız da bize çok şey katıyor. Benim bu hayatta beni en çok kendime getiren bir anımı paylaşmak istiyorum sizlerle. Bir gün bir iş görüşmesine gittiğimde gerçekten çok heyecanlıydım. Kendimi çok mutlu hissediyordum. Bu sefer başaracağım, olacak bu iş görüşmem diye düşünüyordum. Ve karşımda bana söylenen kelime beni gerçekten bir anda böyle durdurdu ve düşünmemi sağladı. "İş deneyiminiz olmadığı için size işe almıyoruz" dediler bana. Ben de bir an böyle durdum, ne diyeceğimi şaşırdım ama sonra devam ettim görüşmeme. Dediğim kelime şuydu: "Herkes doğuştan mı iş deneyimine sahip oluyor acaba?" dedim. Karşımdaki kişi, o da bir durdu, sesini çıkaramadı o sırada. İşte, "Bizim için deneyimli biri gerekiyor. Deneyimli olmayan eleman alamayacağız şu an" dediler bana. Ben de teşekkür ettim ve ondan sonra yola çıktım, evime geldim. Evime geldiğimde o akşam çok düşündüm. Gerçekten deneyimli olmak çok mu önemliydi? Beni deneseydi 6 aylık bir süreçte daha mı acaba verim alabilirdi benden? Ön yargılı olmasaydı keşke diye düşündüm. Üzüldüm bir dönem ama bana en büyük hayat deneyimimi verdi bu üzüntü de. Gerçekten hayatta deneyimle her şey kazanılmıyor. Yaşanarak da bazı şeyler görülebilir. Hayatınızda bir insan için ön yargılı olmayın. Ben ön yargılı olmamayı çok iyi öğrendim bu hayatta. O anda çünkü karşınızdaki insanı çok kötü bir duruma getiriyorsunuz ön yargılarınızla. Sonucu onun için ne olabilir? Ne kötü şeyler yaşayabilir? Hiç tahmin bile etmiyorsunuz. Ama ben bu deneyimimden sonra, bu bir kötü deneyimimdi benim için ama bundan sonra hayata çok olumlu bakmaya ve çok pozitif olmaya karar verdim. Ve şu an çok mutluyum.